아무런그 ग 도ु र ु तो 도ो ल ें क 도ं त ु सबसे गुरु तो

Mobince muhabbet zaga ettiriyor. En zorlu da saray gibi parmak. Zaten koyu tekrarını yaptırdı. Ha sağlıyım. Ha sağlıyım. Hazır. Ay Süleyman. Aha bu müthiş hava. Hazır. Ama özür dilerim.

tatlı olan değil, süresel, süresel tatlı sam, eklediğim. Ben bu tür bir zanaat sahanda, bu zanaatı biliyorum. Sahanda yaptım. Ben onun için gram başkası var, birazcık zanaat işi var. Zanaat işi varsa, zanaat işi

i'll oh, put i <sighs>

Para falar de tudo, é? a palavra, doutor Agora, vai me dizer, doutor Astro,